Al aşkım bir şöyle sana mama koyarım da. Al bakalım. Kızım. Yaşlı kurdum benim bu. Yaşlı kurt. Hadi al bakalım. Yiyecek misin? Ha? Yiyecek misin aşkım? Hı? Al. Yazık ya. Yazık, çok üşüyor. Şurada biraz yarası var. Bunu veterinere biz çağırıp götürtmüştük ama geri aldı geldi oraya bıraktı. Burada bakıyorlar bunlara ama. Bizim parkın köpeği bu. Canım benim, yaşlandın mı sen? Nasıl titriyor yazık ya, şuna bak. Tir tir titriyor kuzum benim. Canım benim ya. Ne oldu oğlum sana ha? Gel. Al çocuğum, zor yürüyor yazık, yaşlandı iyice. Bizim parkın köpeği bu. Buna herkes bakıyor da. Hadi al bakalım. Al aşkım diye. Elimle vereyim gel. Küçük küçük al. Al çocuğum. Ay yazık, elini veriyor bana. Aşkım elini ver bakayım. Elini ver. Elini ver aşkım. Elini ver. Elini ver. Elini ver aşkım canım ya. Yazık. Üşüdün mü sen? Üşüdün mü? Ha? Üşüdün mü kuzu? Anne. Ne oldu sana? Ha? Güzel köpücüğüm benim. İyice yaşlandı artık. Şurada suyu da var. Şu sağ olsun bir abla da buna yemek getiriyor sürekli. Bakıyor. Biraz ben mama vereyim dedim ama yemiyor. Aç değil. Buna herkes bakıyor ama yaşlandı yazık. Şöyle bir şey koyuyorlar. Kulübe onu insanlar alıp atıyor biliyor musun? Hiç dayandırmıyorlar ya. O kadar nankör ki insanlar, nankör. Abla yazık kaç defa buraya şey koydu. Köpek kulübesi koydu. Şöyle küçük kendi kartondan yaptı. Oradan belediyeden bir tane aldı geldi o su geçirmeyen plastikten. Yine alıyorlar, yine alıyorlar. Bu insanlar niye böyle anlamıyorum yani. Gerçekten insanlar dünyaya sığmıyor. Allah'ım öyle bir afet ver ki bu insanların aklı başına gelsin. Hayvan sevmeyenler. Ne var yazık ya, tir tir titriyor işte. Bu da kafasını soksun soğukta, yağmurda bir yere. Buna yapılan kulübeyi niye alıyorsunuz anlamıyorum yani. Yazık abla kaç kere getirdi, iki kere biz getirdik. Yine de attılar, yine kırdılar. Yine kırdılar. Akşam var ya burası böyle bu park. Affedersin, uğursuzların, içkicilerin şeyi oluyor. Burada her gün polis bekliyor şu köşede. Saat dokuza kadar. Burası biraz e, tenha değil ama işte insanlar da şey yapması lazım. Hani böyle polisleri arayıp da o köşe başına dinlenenleri toplatması lazım insanları. Çok pislik insanlar var. İçiyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Anlatamıyorum yani, siz anlarsınız arkadaşlar. Her pislik var. Hani sokakta hayvanları sevmiyorlar ama ilk önce dönüp de bir kendilerine baksınlar. Çocukları nerede ona baksınlar.
Ben o hayvanlara mama dağıtırken neler görüyorum neler. Gerçekten korkuyorum yani akşam şu aşağıda bir okul var bizim. Okulun altına doğru giderken zorla çocuklara alıştırıyorlar. Bunlara anneleri iyi dikkat etsin. Çocuklar kiminle geziyor, kiminle arkadaş diye. Bu zamanda arkadaşlık hiçbir şey kalmadı. Daha öyleyken insanlar hayvanları sevmiyorlar. Hayvanlar zarar vermiyor, senin çocuğunu kötü alıştırmıyor. Hayvanları sevsinler ki çocukların özgüveni gelsin, kişilikleri gelişsin. Değil mi canım? Hiç sizi kimse sevmiyor. Bak yine iki gün önce buraya kulübesi vardı bunun. Benim yaşlı kurdumu. Yine almışlar atmışlar. Niye atıyorsunuz ya işte? Atmayın. Yazık bu da orada yatsın yerinde. Tir tir titriyor kuzum benim. Canım benim. Kuzum. Çok mu üşüdün sen? Senin kulüben yine attılar değil mi? Sana Ayşe teyzen de çok güzel bakıyor. Hı? Geçen gün iki gün bu kayboldu. Çok korkmuştuk. Acaba birisi öldürdü falan mı diye. Ama şey yine geldi sonra demek ki gezmeye gittiydi. Sen Ayşe teyzesine böyle aradık aradık. Bulduk aşkımı. Geziyormuş, ileri doğru gitmiş. Fazla da gezemiyor yaşlı çünkü yürürken titriyor. Kuzum benim. Uykun mu geldi senin? Hı? Uykun mu geldi? Sana merak edip bakıyorlar. <laughs> Başka zaman bakmazlar. Çok merak edip bakıyorlar böyle. Değil mi kuzum? Başka zaman hiç dikkatlerini çekmez. Zarar vermez, insana taciz etmez. Aç oldu mu saldırı, tabii çeteleşme olduğunda o zaman insana saldırıyorlar gerçekten. Ona şey yapıyorum tabii, üzülüyorum insanlara saldırı zaman ama onun da bir çaresine bakılması gerekiyor hayvanlara. O hani bir hepsi birden saldıran hayvanlar da insanları parçalıyor ya. Aç olmaz herhalde saldırmaz ya da birazcık da doğalarında tabii saldırma şeyi de var. Ama böyle uysalları da var arada. Değil mi aşkım benim? Herkes bakıyor böyle. <laughs> İnsanların tuhaf bakışları bana tuhaf bakıyorlar değil mi? Bu kadın ne yapıyor diye. Baksınlar, umurumda bile değil. Hiç kimsenin baktığı. Onlar akşam böyle sokak köşe çocuk, sokak köşesinde çocuklar ne yapıyor diye baksınlar. Affedersin, her pislik yapıyorlar. Diyemiyorum, o her şey kullanıyorlar yani. Ağzıma almak istemiyorum o pis şeyi bile. Değil mi aşkım? Ay çocuğum, yaşlı kurdum benim. Anam, oraya Ayşe teyze şurası koymuş ileriye. Suyu da var. Kızım benim, senden biraz konuşayım dedim ben. Sen yaşlandın mı artık? Yaşlandın sen. He. Kaç yıldır buradasın aşkım sen ya? Kızım benim. Sen grip mi oldun? Hı? Sen grip olmuşsun ya. Kuzum benim. Titriyordu.
Sürekli evini getir diyor, sürekli atıyorlar. Sürekli getir diyor, sürekli atıyorlar. Ya ne istiyorlar anlamıyorum ya. Sığmadılar artık. İşte bu hayvanlar için böyle işte kulübelerine atmayacak şekilde cezalar gelsin insanlara istiyoruz. Mama koyduğumuza kızmasınlar istiyoruz. Mamalarını koyduğumuzda rahat yesin hayvanlar. Poşetle koyduğumuzda böyle mamaları alıp çöpe atıyorlar. Şu karşıda bir tane bayan attı. O kadın bir daha yaparsa İnşallah hayvanlar haklı çıkar da o kadını şikayet edeceğim zaten. İlk şikayet edeceğim o kadını. Ben böyle çok şey derim. Yani böyle kötülük yapan insanları hiç sevmiyorum. Uzak duruyorum. Hayatıma da sokmuyorum öyle insanları. Değil mi aşkım? Canım benim. Çok fena insanlar var burada size zarar veren. Canlarım benim aşkım. <laughs> Hadi ben gidiyorum. Bugün de şey var. Perşembe pazarı sosyete. Sosyete pazarına gidiyorum. Arkadaşlar hoşça kalın. Beni takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. <laughs> Yaşlı kurdum benim.